Günaydın. Günaydın, biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Yoda şu anda çok heyecanlı. Yoda, gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Hadi biz gidelim. Yoda mı giyinecek üstünü? Yoda mı giyinecek? Bir dakika. Selamlar. Bugün salı günü oldu. Ve saat 10.30 gibi bir şey. Dün de kitabımı bitirdim. Dün bunu bitirdim ama başka bir kitaba başlamadım. O yüzden bugün seçeceğim. Bugün şimdi ne yapacağım? Kahve yaptığım için oturup birazcık içtim kahvemden ve Instagram'da çürüdüm çok az. Oturup yapacağım ve aklımdaki bütün işleri yazacağım. Sonra da vlogu editleyeceğim. Sonra bugün full artı full Flemenkçe çalışmam lazım. Bir noktada spora gitmem lazım. Sevgili spor arkadaşım Koray beni ısrarla spora bekliyor bence. <laughs> Bana söylemese de öyle hissediyorum. Ona ne diyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Spora devam edebilecek miyim? Haftaya bir arkadaşım geliyor. Çağatay. Çağatay'la 10 günlük ufak, minik, çok az süreli 10 günlük bir tatilimiz var. Çok hak etmişim gibi bu tatile. Hak ettim. Herkes bir tatili hak eder bence her zaman. En azından Çağatay hak etmiştir. Öyle düşünüyorum. 10 günlük bir tatilimiz olacağı için spora yine gidemeyeceğim. Acaba tamamıyla tatil sonrası mı başlasam diye düşünüyorum. Böyle böyle düşünceler içerisindeyim. Onun dışında yapmam gereken ve yapmak istediğim bir sürü şey var. Neyse, bunları artık Az laf çok iş ya. Az laf çok iş. Benim iş yerinde en sevdiğim cümlelerden bir tanesi. Ama gelin görün ki şu an işsiz hayata bunu uygulayamadım. Olabilir. Ne yapalım? Böyle. Durum bu. Şimdi aklımdaki her şeyi bir yazayım. Devlet işleri beni çok geriyor. Aşırı geriyor. Neyse. Neyse artık. Ne yapalım yahu? Modumu yükseltmeye çalışıyorum. Evet böyle. Bir saattir buradayım. Bir kısmında Instagram'da çürüdüm. O yüzden biraz zamanım geçti. Ve hallettiğim iş sayısı sıfıra yakın. 0.5. Ama üzülmüyorum. Şimdi editimi yapacağım, bitireceğim. Akşam vlogumu koyacağım. Ondan sonra da belki bir kahve daha yaparım. Çok çok hoş. Bir kahve daha yaparım ve artık Flemenkçe çalışmaya başlarım. Sonunda. Böyle bir şey olur. Bu süre boyunca spor işimi hallettiğim gibi Perşembe spora başlıyorum. Canım arkadaşım, spor buddy'm Koray'la konuştuk ve böyle karar verdik. <sighs> Bakalım. Tekrar görüşürüz. Şimdi video editim bitmek üzere gibi. Çok az işim kaldı. Saat 2 oldu. Bu arada öğle yemeği yedim sadece. Aynen. Başka da bir şey yapmadım. Tuvalete gittim ki yerime kim gelmiş bilin bakalım. Evde yeterince yatağın yok galiba değil mi? O yüzden oldu. Haklısın. Evet. Haklısın bir tane. Tamam. Ben gideyim de o uyusun. Evet, günün ikinci kahvesi. Yani ikinci kahve demlemesi için yola çıkılıyor. Şimdi videomu akşama ayarlayayım. Ve sonra <laughs> artık şu dilimde olan çalışma işlemini gerçeğe dökeyim. Öğlen canım partnerim bana yemek hazırladığı için ve kendisine mutfak bir tık dağılmış olabilir. Bir tık. Ufacık bir tık. Ufacık bir tık dağılmış olma ihtimali var. Bunu böyle koysam çünkü oradan çiçek de görünüyor. Çiçek de görünüyor ama sarı bez de görünüyor. Ne yapalım? Sarı bezler vardır.
Bu kahvemi ikinci elciden aldığım harika bardağımla içeceğim. Şunun güzelliğine bir bakın. Çok tatlı bir bardak. İkinci elcilerde böyle çok güzel şeyler oluyor ya. Mesela bu bardağı nereden bulacaktın? Abart. <laughs> Yani English Home'da falan da vardır muhtemelen ama yine de bu da çok güzel bir bardak ve çok ucuz. 50 cent. Belki yok, 35 cent bile olabilir. Çok çok ucuz. Çok tatlı. Bu da ikinci elciden. Bunun bir tanesi kırıldı. Bir tane daha var. Ama o şu anda kirli. Onu da ikinci elciden almıştım. Sanırım dün kahve içtiğim bardak. Böyle biraz kahverengimsi, lacivertli bir çiçekler olanlardan. Biraz Flemenkçe çalıştım. Şimdi ufak bir alışverişe gidiyoruz. Eve gidince de çalışmaya devam edeceğim gibi görünüyor. Biraz çalışırım, sonra da yeni bir kitaba başlayıp biraz kitap okurum. Harika bir plan.
Selamlar. Şu anda saat 8'i geçti. Alışverişe gittik, yemek yedik, temizlendik bir tur.
Yoda'yı gezdirdik.
Yoda'yı gezdirdik tabii ki. Çayımızı demledik. En önemli detay da buydu. <laughs> Çayımızı demlememiz çok çok önemliydi. Ve şuraya çalışma ortamımı kurdum. Burası benim güzel ortamım. Şuradaki karışıklıklar artık neyse. Onlardan bahsetmiyorum. Moodum çok çok dalgalıydı bu geçtiğimiz dakikalarda ve saatlerde. Neyse, bir şekilde çayımızı demledikten sonra mentalimizi toparladık. Böyle. Şimdi çay içerekten Felemenkçe çalışması yapacağız. Ve sonra çalışmamı bitirip en azından bir 10 sayfa, en azından bir kitap okurum gibime geliyor. Bakalım. Bakalım. Durum bu. Selamlar. Bugün çarşamba oldu. Vlogumun kapanışıdır artık bu. Şu anda saat kaç? 12.30, 1'e doğru geliyor. Ama ben bunu çekiyorum ki edit yapacağım. Bunu da kapanış videosu olarak koyayım diye. Dün gün boyunca sanıyorum hiç kitap okumadım, değil mi? Evet. Ama gece yatarken buna başladım. Dünyanın Sonundaki Mantar. Dün gece 27 sayfa okudum. Giriş kısmını okudum. İlk bölüme gelince bıraktım. Çok güzel başladı. Bugün şimdi biraz daha okudum ama onu çarşamba gününün vlogunda, yani bugünün vlogunda anlatırım diyerekten şimdi bahsetmiyorum. Birazcık günlerim karıştı. <laughs> Böyle bu kitapla devam ediyorum yoluma.
Bu iki gün boyunca salı ve yok aynen pazartesi ve salı günleri çok atraksiyonlu geçmedi açıkçası günlerim çalışmaktan <laughs> dolayı. İnşallah bugün sınavdan sonra yarın ve cuma tatlı olacak. Spora gideceğim. Ondan sonra belediyede işim var. Bir kafeye gidip kendi kendime çalışacağım. Belki ikinci elciye gideceğim. Hem kıyafetlerimi vereceğim hem de oradan birkaç bardak almak istiyorum. Böyle şeyler. Perşembe ve cuma için çok heyecanlıyım <laughs> şimdiden. İnşallah sınavım iyi geçer akşam. Öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kalan günlerde ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel okumalar, keyifli okumalar. Hoşça kalın.